Büyüklerimizden. İşimiz yok, gücümüz yok. Açlık çekiyoruz, sefalet çekiyoruz resmen. İş kura gidiyorum, iş arıyorum. Ne taraflara gidersem gitsin, bunu gideyim, bunu doldur. Dönüş yapacağız. Hiçbir şey yok. Ne dönüş yapan var, ne bir şey yapan var. Bizim başka bir işimiz de yok yani. Verseler bize vasıflı vasıfsız iş, girip çalışacağız. Gene bir topan ekmeğimizi almaya bakacağız. Yani çok zor durumdayız. Müzisyenler olarak mağduruz yani. Bize lütfen bizim sesimizi duyun. İhtiyacımız yoktu yani. Devlete de yani böyle bir yardımda bulunmasını istemiyorduk. Çünkü işimiz dönüyordu. Ekmeğimizi çıkarıyorduk yani.
Ekmeğimizi alıyoruz.
Ama şimdi biz böyle olunca hastalıktan dolayı biz bayağı bir mağdur durumda kaldık.
Söyle 5 tane çocuğum var.
Hani 5 tane çocuğum var benim, ailem. Ailemle 7 kişiyim ben. Bir de annem var yanımda. 8 kişiyim. Bunların mamaları var, primaları var, yemekleri var. Hani elektriğim, suyum var, kiram var.
Çok mağdur durumdayız.
Yani hepimiz mağdur durumdayız. Sırf ben kendi açımdan söylemiyorum. Ben bütün müzisyen arkadaşlarım açısından konuşuyorum. Sesi yani açlıkla yani sefaletle resmen uğraşıyoruz.
Açlık sesi savaş çekiyoruz.
Ne olursunuz bize bir yardımcı olun. Sesimizi duyun. Kurtulmak için sokaklarda çalışıyoruz. Geçimimizi sağlayalım diye.
Halkımız çok duyarlı bize.
Yani borçlarımızı ödeyemez durumdayız zaten. Biz bir topan ekmeğin derdine düştük şu an. Bu hastalıktan dolayı. Halkımız da Allah razı olsun duyarlı davranıyor. Çıkıyorlar, balkonlara çıkıyorlar. Teraslara çıkıyorlar. 5 lira, 10 lira neyse atıyorlar. Allah bin bin kere razı olsun. En azından tenceremiz kaynıyor.
Tenceremiz kaynıyor.
Çoluğumuz çocuğumuz en azından yemek yiyor. Hani o kadar şey yapmıyoruz yani. Gitmiyoruz oraya buraya. Ver bize 5 lira 10 lira demiyoruz en azından. İnsanlar halkımıza hem moral oluyor hem bizim açımızdan maddi destek oluyor bize. Geçim kaynağımız oluyor. Allah razı olsun. Ama yani sesimizi duymalarını istiyoruz artık yani. Bize bir çare bulsunlar. Ne bileyim bir iş yeri mi olacak artık? Bir yer mi? Fabrika mı olacak?
Yerlerimizi açılsın.
Açılacak mı? İşlerimizi mi açacaklar? Artık açsınlar yani.
Tabii.
İş yerlerimizi açsınlar.
İzmir'in dağlarında çiçekleri açalım.
Restoran sahipleri öyle. Yani bizim gibi bir saniye abi.
Büyük bir konser daha yapalım. Hadi bakalım İzmir'in dağlarına.
Bizim gibi ne kadar zor durumda insanlar. Müzisyenleriz biz. Yaralandık yani. Patronlar yaralandı, mekanları kapatıldı, komiler arkadaşlarımız var, garson arkadaşlarımız var. Eğlence sektörü komple aşçılarımız var.
Aşçılar var, garsonlar var tabii.
Eğlence sektörümüz komple bitti yani. Bizler bayağı kötü oldu. Artık ne diyeyim yani, diyecek bir şey yok.